Gezegenimize indiniz. Uzun zamandır etkileşimdeyiz ama konuşmak yine nasip oldu Cemil Bey. Hoş geldiniz tekrardan. Gezegenimize dünya denilen yerden geldiğinizi söylemiştiniz. Nasıl bir yer orası? Uzak bayağı. Güneş adlı yıldızda yaşıyoruz biz. İyi de güneş zaten bu. Hayır, burası Tau Ceti. Yani biz öyle diyoruz. Sizin gezegende herkes sizler gibi uzun mu? Biz insanlar sizden uzunuz. Ve insanlardan daha büyük tür sayısı yüz elli iki yüz kadardır. Ama insandan küçük milyonlarca tür mevcut. Ve bir şey söyleyeyim, bu Muşra gezegeni dünyadan iki kat daha büyük. Oraya gitme imkanınız var mı? Böyle bir şey için görevlendirilmedik. Talep ederse ziyaret edebilirsiniz. Sizler bitkileri çok seviyorsunuz sanırım. Yanlış mıyım? Tüm ağaçları yediniz de. Aslında bu biraz lezzet karmaşasından kaynaklanıyor. Sizdeki otların tadı bizdeki etlerin tadıyla aynı. İnsanlar ağaçların mangal kokusunun cazibesine dayanamıyorlar. Artık çöl kısımlarına gideceğiz bu gidişle. Ha. Orada da bizim gibi finolar var, haberiniz olsun. Bu gezegenin zekileri biziz. Bilmenizi istiyorum. Dünyada da biziz. Ama uzay ölçüsünden bakarsak hiç kimsenin değil uzay, sadece yaratıcınındır. Çünkü bizim haricimizde de akıllı türler mevcut. Bize yakın yıldızda Kurav ırkı var mesela, akıllı tür olarak. Onlara da çağ atlattık, ayıptır söylemesi. Farkında mısın? Kurav kabileleri insanlardan sonra birbirlerine girdi. Ve kabilemiz salimen savaşı kazanmış olsa da gezegende Kurav nüfusu yüzde elliye düştü. İnsanlar çaktırmadan soyumuzu kırıyor. Yakında kendi topraklarımızda azınlık olacağız. Bence iyi geçinmeliyiz insanlarla. Bu sayede onların gezegenlerine yerleşirsek orayı istila edebiliriz. Onlardan daha çabuk doğum yapabiliyoruz biliyorsun. Bizim ırkımıza benzeyen evcil hayvanları var. İnsanların en çok o hoşuma gidiyor. Şey diyorlardı. Ha, kedi kedi. Tek dünya devletinin kurulması her ne kadar Akdeniz İmparatorluğu için kötü olsa da bunu halk istedi neticede. Ben üçüncü Gökhan olarak yeni sisteme göre kıta yöneticisinin alt kademesi olan ülke yöneticisiyim. Yani artık sadece Gökhan Gökkurt'um. Koskoca Osmanlı, Cumhuriyet ve Türkiye ve Akdeniz İmparatorluğu serüveninden sonra hikayenin burada bu şekilde bitmesi ilginç oldu Sayın Mehmet Kinvo. Ama üzülmüyorum, biliyor musunuz? Neden mi? Çünkü Batı Asya ülkesi yöneticisiyim. Siz Heyni üyesisiniz. Meplan Han soyundan geliyorsunuz. Yani akraba sayılırız. En önemlisi de dünya tek devlet oldu, başkenti İstanbul oldu. Dünya devletini karanlık güçler çok hayal etti. Ama bizlere kurmak nasip oldu. Siz tarihe geçtiniz efendim. Her ne kadar sizden kıdem olarak iki kıdem daha yüksek olsam da büyüğümüzsünüz. Siz Türk tarihine geçtiniz. Türklerin en büyük lideri oldunuz. Siz en büyük Türksünüz diyebiliriz artık.
Geçmişte bazı insanlara Türklüğün zirvesi demişlerdi. Ama siz gerçek zirvesiniz. Gerçi günümüzde ırk mırk kalmadı lakin ben tarihsel bilgi olarak sunuyorum. Sonuçta siz emekli olmadınız ve sizin gibi bir sürü kişi var. Mesela malum beş tane kıta yönetimi var şimdi. Yeni Dünya, Afrika, Asya, Avrupa ve Okyanusya. Avrupa'nın başkanı Kraft Habsburg, Asya'nın başkanı Yamato Takatuka, Afrika'nınki Adrian Lulaka, Yeni Dünya'nınki Seplen Areis, Okyanusya'nın başındaysa Hemakoneter var. Alayı birden İstanbul'da ben Mehmet Kinvo'yu ezmeye kalksalar başaramazlar da konumuz o değil. Alt kıta yani eski tabirle ülke yönetimlerinde kimler var? Şunlar var. Avustralya'da Kenneth Yunna var. Yeni Zelanda'da Point Moa var. Kuzey Yeni Dünya'nın başında Rua Koneter var. Orta Yeni Dünya'da Mimi Areis var. Güney Yeni Dünya'da Desamundos var. Areis ve Koneter aileleri günümüzde çok güçlüler malum. Akraba bunlar. Mars'ın başında da bir Areis var biliyorsunuz. Nerede kalmıştık? Kuzey Afrika'da Abdurrahman Mağribi var. Malburmuş mağara gibi gibi yönetiyor. Güney Afrika'da Robert Ganavana var. Batı Afrika'da Alamo Areis var. Doğu Asya'nın başkanı ise Henang Ming. Orta Asya'nın başkanı sizin oğlunuz Mehmet Gökkurt. Batı Asya'da siz varsınız. Güney Asya'da Rajok Manama var ki Kuzey Hindistan diyebiliriz buraya. Çünkü halen Mars toprağı var dünyada. Kendi gezegenimizde Mars'a komşuyuz yani. Neyse, Kuzey Asya'da Yuri Romanov var. Güneydoğu Asya'da Hasan Matara var. Doğu Avrupa'da Boris Romanov var. Kısaca eski Slav İmparatorluğu'nun Avrupa bölümünü yönetiyor diyebiliriz ikinci Boris için. Güney Avrupa'da ise bir diğer şehzadeniz Yasin Gökkurt var. Tabi zamanla seçimler olur, çok şey değişir, o ayrıdır. Troman ve Hurra Bey'i dünya halkı ilgiyle karşıladı. Sanırım kendileri de çok beğendiler gezegenimizi. Et yediler bol bol, sevdiler yemeklerimizi. Özlemişim dünyayı. otuz sekiz yıldır gelmemiştim. Benden sonra çok şey değişmiş dünyada. Dünya tek devlet olmuş. Bu kadarını cidden ben bile beklemiyordum. İnsanlık çok gelişti çok. Ayrıca yemekleri de güzelleşmiş. Yemeklerin güzelliği uzun zamandır gelmediğindendir. Ve size sürprizimiz var kıymetli Regesa oğlu Mesa Koneter ve Hurra ve Troman. Artık Somen bir koloni değildir. Bağımsız bir cumhuriyettir. Güneş Sistemi Kongresi'ne kaydınız ve elçilik açmanız gibi detaylar ufak meseleler. Onları da birazdan ele alırız. Hayırlı olsun sayın mevkidaşım. Benim anlamadığım şu. Kimin gezegenini kime veriyorsunuz? Biz kurallar binlerce yıldır bağımsız olarak gezegenimizde yaşıyoruz. Bu olay biraz canımızı sıktı hani. Çocuklar, gerginlik olmasın lütfen. Somen hepimizin gezegeni ve kurallar da yönetimde söz sahibidir. İnsanlar sizi diplomatik olarak kendilerine eşit görüyor. Sevinmeniz lazım buna.